Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte modlu survival'a başlıyoruz. Zaten arkadaşlar modlu survival olduğunu üstünden anlayacaksınız. Arkadaşlar burada arkadaşlar üç mod var. Silah modu, bir de arkadaşlar dört K giysi modu, bir de arkadaşlar hay dünya hayvanları modu var. Hatta arkadaşlar demin ben köpek balığı gördüm. Hadi. Ve arkadaşlar bu arada da arkadaşlar e, kanalımız abone oldu. Şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar siz arkadaşlar e, biz, biz e, onlar e, o şeyleri yapacağız. Yani arkadaşlar sizden sizden gelen şeyler yapacağız. İşte yani sizin dediklerini yapacağız. Hatta var. Söylüyorum ama geçiyor. Ve arkadaşlar bu arada şansımıza köy geldi. Ve arkadaşlar bu arada ikinci bölüme yüzde yüz ablam gelecek. Arkadaşlar yani ne ne sonra bana na naz tatışı tatışı gelsin. Arkadaşlar bu arada e, ablam ablam yakında YouTube kanalı açabilir. Allah cellallah. Allah cellallah. Allah cellallah. Arkadaşlar ablam belki YouTube kanalı açabilir. Arkadaşlar her bir bölüm değişik karakterle geleceğim. Yani arkadaşlar şu an kullandığım karakter bu. Arkadaşlar silah modu da var, onu da koydum. Ve arkadaşlar e, bananamız bile var. Ve arkadaşlar bir de sizden gelenler yapacağız. Yani sizin bize verdiğiniz görevleri yapacağız. Arkadaşlar biraz masas konuşmuş olabilirim. Arkadaşlar dediğim gibi ikinci bölüme yüz yüz ablam gelecek. Gelmezse bir arkadaşlar ben ablamı zorlarım. Ee, evet. Biz başlığı takmayacaktık. Arkadaşlar bir saniye, ben de hemen başlığı tak. Arkadaşlar bu arada yeni klavyem. Klavyem arkadaşlar bu. Bir saniye. on beş aboneye size göstereceğim. Size göstereceğim. Evet arkadaşlar üstüme şey yaptım. Şurada da çıkartayım. Arkadaşlar işte şey arkadaşlar hayvan modundan bir şey kaptım.
Ee, bir de arkadaşlar biz bu modu aldığımızda deniyorduk. Esasında bakın, birisi sizin bize verdiğiniz görevler, diğeri ise modlu survival'da bizim, bizim ne, biz ne yapalım onu söyleyeceksiniz. Şu an çok mantıksız konuşabilir. Şu olabilir. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi yüzde yüz adam ikinci bölüme gelecek sonra. Sonra sonra bana Ahmet Ahmet nasıl gelsin falan demeyin. Gelecek. Burada birazcık daha oynayacağım. Aha. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeyim. Diyeyim, siz eğer Minecraft oynuyorsanız bu bitkiler, bunları gördüğünüz zaman içine geçmeyin. Hasar veriyor. Yarım yarım kalp. Bir şu evin üst katına bakalım. Ah. Uf. Neler çıktı be. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Evet, bir dahakine görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.